Çocuk sahibi olmak yeryüzünün en muhteşem olayıdır. Ancak hamilelik birçok problemin ortaya çıkmasına neden olabilir. En basitinden mide bulantıları, halsizlik, yorgunluk, uykusuzluk gibi bildiğimiz basit bulguların yanında daha önceden olmayan varislerin belirginleşmesi veya olan varislerin ilerlemesiyle hasta bir de varisle e, uğraşmak zorunda kalır. E, variste bacakta olan estetik kaygı, görüntü bozukluğunun yanı sıra e, ödem, şişlik, kramplar, e, kaşıntılar, renk değişikliği gibi e, can sıkan, hayat kalitesini bozan bulgular yaşar. Ee, özellikle yaz aylarında veya herhangi bir dönemde sıvı alımına dikkat etmezse hastada derin damarlarda pıhtı oluşumu ve buradan akciğere pıhtı atarak bebeğin veya annenin hayatını riske atabilir. Onun için varis her hamilelikte çok sık görülen bir bulgudur ama dikkat edilip takip edilmesi gereken bir sıkıntıdır. E, hamilelikte e, şöyle diyeyim, e, uzun süre ayakta kalmaktan kaçınmalılar. Buldukları her fırsatta mutlaka oturup mümkünse ayaklarını yükseğe uzatıp dinlendirmeleri gerekir. Öyle bir fırsatları yoksa, hiçbir şey olmasa diz altı, orta basınçlı, tabii yine bir Doppler ultrasonu ve kalp damar muayenesini takiben verilecek olan bir varis çorabı giymeleri gerekir. Her gün hiçbir şey yapamasalar bile yüzemiyorlar, işte bisiklete binemiyorlar, ağır bir spor yapamıyorlar. Her gün düzenli yapabilecekleri basit bir yürüyüş bile bacak baldır kaslarını, pompa kaslarını kuvvetlendirerek damarın yükünü yüzde yirmi oranında alır. Ve bu bacak pompa kaslarıyla kanın devir daimine neden olacağı için bizi hamilelikte en çok korkutan pıhtı ve pıhtı atma riskini en aza indirmiş olur. Çok dar pantolon, dar kıyafet, vücudun herhangi bir yerine baskı yapan kıyafet tercih etmemeleri gerekir. Doğumdan sonra e, biz bir iki üç ay bekliyoruz. Çünkü çıkan varislerin e, yarısı kaybolabiliyor. Hormonal süreç normale döndüğü zaman ve bebeğin mekanik baskısı ortadan kalkınca varisler gerileme gösteriyor. E, daha sonra kalan kısmında Doppler ultrasonu bakarak yapabileceğimiz müdahaleleri hastamızla birlikte belirleyip planlıyoruz. Ama üç ile altı ay hala hormonal denge e, normale dönmediği için takip ve tedavileri birazcık bekliyor.